Herkese merhaba. Bugünkü videomuzda e, SambaPOS'un paket servisi özelliklerinin nasıl kullanıldığını anlatmaya çalışacağım. Daha çok kullanış e, ağırlıklı bir e, video olacak bu. Bildiğiniz gibi paket SambaPOS'u ilk yüklediğinizde içerisinden paket servisi hazır bir şekilde gelmiyor. Bunu sizin tanımlamanız gerekiyor. Bunu tanımlamak için aslında bir departman tanımlamak kadar basit. Ben burada tanımladığım departmanımın özelliklerine bir bakalım isterseniz. Paket servisi demişim departmanımın adına. Ee, aynı menüyü kullanacağımı söylemişim. Aynı masa görünümü söylemişim ama aslında hiç gerek bile yok. Çünkü paket servisinde bir masa görünüm yok. Buradaki en önemli detay e, departman tipinde paket servisini seçmiş olmamız ve adisyon numaratörü ile sipariş numaratörünü de vermiş olmamız gerekmekte. E, bunları tanımlamış olmak bir paket servisinin açılması için programda SambaPOS'un içerisinde paket servisinin açılması için yeterli. Dikkat ettiyseniz ben burada iki tane de farklı e, etiket tanımladım. Adisyon etiketi tanımlamışım. Bir tanesi ödemeler için ve bir tanesi de paketçi için. Bunların da neler olduğunu, ne işlere yaradığını birazdan örneğim sırasında göreceğiz. Biz bu paket servisini e, departmanını, paket servis departmanını bir kere tanımladıktan sonra programımıza bir kere logout ve login oluyoruz. Bunun sonunda da karşımıza klavyemizi, e, ekranımızın sol alt köşesinde restoran departmanımız ve paket servis departmanımız ayrı ayrı geliyor. Departmanlar arası geçişi yapmak bu kadar basit aslında. Paket servisi dediğimiz aslında böyle bir arama ekranı. Ee, bunu diğer bütün programlardan ayıran çok güzel bir özelliği vardır. Hem telefon alanında, hem müşterinin adı alanında, hem adres alanında herhangi bir kelimeye göre e, arama yapabilirsiniz. Örneğin telefon alanına gelip üç yüz on iki yazdığım zaman içinde üç yüz on iki geçen tüm numaraları görebilirim. Veya gelip e, müşteri adına M E yazdığım zaman içinde M E olan, bakın Özmen'in M E'sinden, Ömer Bey'in M E'sinden, Mehmet'in M E'sine kadar içinde M'ye geçen tüm aramaları barındırdı. Aynı şekilde adrese gelip de inkılap yazdığım zaman inkılap geçenlerin tamamını getirir. Yani çok detaylı ve başarılı bir araması vardır. Şimdi e, SambaPOS'un paket servis ekranı içerisinde e, manuel bir şekilde yeni bir müşterinin nasıl kaydolduğuna bakalım. E, ben restoran tarafında çalışırken bir anda telefon geldiğini ve paket servisi aldığımı varsayıyorum. Hemen departmanımı değiştirip pakete geçiyorum. Yeni müşteri diyorum. Çok önemli. Buradaki en büyük ayrım e, müşterilerimizin telefon numaraları olacağı için mutlaka telefon numarasını soruyorum ve yazıyorum. Şimdi burada e, en önemli alan telefon alanı. Çünkü buradaki bu telefon numarası alanı e, bizim müşterilerimizi ayırt ettiğimiz alan olacak. Yani e, müşterinin adından aynı isimden iki kişi olabilir ya da daha çok kişi olabilir veya bir adreste birkaç kişi olabilir. Bunun için en temel ayırt edici özelliğimiz telefon. Bunun için mutlaka telefon numarasını almaya çalışalım.
Ben burada beş yüz otuz üç dört yüz altmış yetmiş altmış dört diye bir numara alayım. Bakın araya sıfır koymama, boşluklar vesaireler vermeme gerek yok. Bunların tamamını SambaPOS kendi içerisinde hallediyor. Ekrana dokunabilirim veya tab tuşuyla geçebilirim. Müşterinin adını sorup adını yazıyorum. Müşterinin adı Fatih Akyıldız olsun. Adresi Ceyhun Atuf Kansu Caddesi No yirmi altı bölü altı. Aşağı bir enter'la indim. Balgat enter Ankara şeklinde adres alabiliyorum. Not alanına geldiğimde bu not alanı e, yazıcının üzerinde çıkmayan, bizim bu müşteri hakkında bilmek istediğimiz bir takım e, notların alındığı alandır. Ben bu bilgileri girdikten sonra müşteri seç diyerek, bakın dikkat ederseniz normal adisyonuma döndüm. Buradaki tek fark, burada masa yazmıyor ama bu Fatih Akyıldız hesabı diye onu gösteriyor. Geliyorum müşterime soruyorum ne istediğini. İki tane servis döner, iki tane de e, kola istiyorlarmış. Teşekkür ediyorum diyorum. Nasıl ödeyeceğini soruyorum. E, paket servisi departmanın içerisinde hatırlarsanız görmüştünüz biraz evvel. E, adisyon etiketi tanımlamıştım ödeme ve paketçi diye. Müşterime, müşterim de bana nakit ödeyeceğini ama para üzeri gönderilmesini istediğini söylüyor. Bunu işaretlediğim anda e, aşağıda adisyon notu olarak geliyor ve bu adisyon notu eğer dizayn içerisine koyduysam benim e, mutfak pusulamda da adisyonumda da çıkacaktır. Siparişimi aldıktan sonra telefonumu kapatıp adisyonu kapat demem yeterli. Şu anda sesleri de duyuyorsunuzdur muhtemelen. Yazıcı da çıktılarını verdi. Paket servisinin aslında kullanımı bu kadar. Ama şimdi mesela diyebilirsiniz ki peki müşteri gitti, paketçi geldi. Ee, biz bunu tekrar nasıl bulacağız da bu müşterinin ödemesini alacağız diyebilirsiniz. Çok yöntemi var bunu bulmanın. Benim en çok e, ve en pratik, en beğendiğim ve en pratik yöntemi adisyon numarası üzerinden gitmek. Adisyon kısmına gelip adisyonun biraz önceki adisyon numarasını yazıp adisyon bul dediğim zaman az evvelki adisyonun içerisine gelirim. Ve normal SambaPOS kullanımı gibi ödeme al der, ödememin tipini seçer söyleyebilirim. Veya başka bir şekilde kapat dediğimde burada açılacak ekranda da diğer adisyonları görebilirdik. Şimdi bir birkaç örnek daha yapayım. Pakete geçeyim. Ee, beş yüz otuz üç diyeyim. beş yüz otuz üçlü Fatih Akyıldız müşterisini müşteri seç dedim. Bakın gördünüz mü? Bu sefer sadece numarayı yazdım. Müşteriyi buldum ve girdim. Müşterimize tekrar adres sormadık. Tekrar isim sormadık. Teyit etmek amacıyla sorabiliriz. Bu adres miydi, bu numara mıydı? Ama ikinci bir kere bunları tekrar yapmamıza gerek yok. Müşterimiz biraz acıkmış olsun. Bizden bir iki servis döner istesin ama bu servis dönerleri pideli istesin.
Hem de bir buçuk porsiyon istesin. Ondan sonra iki tane de e, kola istesin. Bunları da buzlu istesin bizden. Diğer kolayı da normal istesin. Tekrar sorayım ödemeniz ne şekilde olacak diye. Bana e, bu sefer de kredi kartıyla ödeyeceğini söylesin. Şimdi bunun en büyük faydası şu olacak. Mutfaktan çıkmış adisyonun üzerinde ödeme tipinin kredi kartı göreceği için paketçi buradaki kredi kartını post makinesinin yanına götürecek. Tekrardan sormayacak. Bu e, çok ciddi bir e, avantaj sağlayacak. Ve yine SambaPOS'un en büyük özelliklerinden bir tanesi, bu bir adisyon etiketi olduğu için siz paket müşterilerinizin ne kadarının size kredi kartıyla, ne kadarının nakit, ne kadarının ticket'la ödediğini de görüp raporlayabileceksiniz. Siparişimi de aldıktan sonra tekrar yazdırdım. Paket servisini kullanmak bu kadar. Paket servisi burada bu şekilde karşınızda dururken siz tekrar aşağıdan restoran tuşuna basıp restoran departmanı içerisine gelip buradaki E yedi masasının içerisine ilave birkaç tane sipariş alabilirsiniz. İşlerinizi yapabilirsiniz. Ondan sonra bu, e, bu masa hesabını istemiş olabilir, onun hesabını yazdırabilirsiniz. Sonra bir anda tekrar aşağıdan e, tuşa basıp paket servisine geçebilirsiniz. Şimdi isterseniz bir de e, Caller I D ile e, sistemin nasıl çalıştığını değineyim. Çok daha basit çalışıyor sistem buradan. Şöyle ki benim şu andaki sistemimde e, Caller I D tanımlı durumda. E, ben örneğini göstereyim size. Restoranda veya paket servisinin içerisinde beklememiz fark etmiyor. İstediğimiz her yerde bekleyebiliriz. Şu anda bir telefon çaldığı zaman benim kendi numaramı çaldıracağım. Telefon çaldığı zaman ekranın sağ alt köşesinde bir pop-up menü açılıyor. Çok güzel, böyle esnek ve e, dans eder bir şekilde geliyor ekranın karşısına. Bakın, bu arayan kişi daha önceden sisteme kayıtlıysa direkt adı yazıyor. Mehmet Akyıldız arıyor, bu numara diyor, adresini de gösteriyor ve burada bu duruyor. Ne zamana kadar? Biz üzerine basıp tamam diyene kadar. Şimdi ben gelip mouse'la veya ekranıma dokunarak bunun üzerine tıkladığım anda bana müşterimin hesap kartını açıyor. Müşterimin telefonunu, adresini, notlarını görebiliyorum. En son siparişin ne zaman olduğunu görüyorum. on Ağustos'ta almış. Son siparişin içinde neler varmış, toplam ne kadar tutmuş, açık mı, ödendi mi, açık hesaba mı atıldı, bunları görebiliyorum. Ve ben buradan direkt müşteri seç diyerek Mehmet Akyıldız müşterisine işlem yapabiliyorum. Hiçbir işlem yapmadım gördüğünüz gibi. Bol tereyağlı ve pilav yok diye yazayım. Servis döner istediğini isteyeyim. Müşterimizden sipariş alıyoruz ya şu anda. Aldım. Ödeme tipini sordum. E, nakit ödeyeceğini söyledi. Adisyon notumu da ekledim. Adisyonumu kapat dedim. Yazıcının sesini duyuyorsunuz. Fişlerini yazdı ve işlemi bitirdi.
Caller I D işlemimizi bu kadar hızlandırıyor. Peki şöyle bir örnek yapalım. Ee, diyelim ki buradaki Caller I D'deki müşterimiz henüz yok. Yani kayıtlı müşteri değil. O zaman ne olacak? Hemen onu görelim. Hemen ben şuradan farklı bir numaradan Caller I D'yi arayayım. Aradım. Bakın beş yüz yirmi dokuz sekiz yüz elli on iki otuz iki gibi bir numara bizi arıyor. Ama gördüğünüz gibi az evvel Mehmet Akyıldız arıyor diyordu. Şimdi kimse demiyor. Bu durumda arkadaşlar şunu yapıyorum. Tekrar pop-up'ımın üzerine tıklıyorum. Pop-up'ım telefon numarasımı yazıyor ve direkt müşterimin adını yazmaya başlayabiliyorum. Fatih Caner diyorum. Tab tuşuna basıyorum, adresini yazıyorum. Balgat birinci Cadde No kırk yedi Ankara diyorum. Şunu düzeltelim. Daha sonra da yeni müşteri dediğim zaman tekrar bu müşterimin kartına geliyorum. Burada istersem düzeltmelerimi yapıyorum. Ve tekrar müşteri seç dediğim zaman sipariş alma anına geliyorum. Örnek siparişimi de alayım iki tane. Buradan da siparişimi aldım. Adisyonumu kapat dedim. Gitti. Şimdi ben tekrar başka bir şekilde bu müşteri beni tekrar aradığında arkadaşlar bu sefer tekrar ad ismini yazmayacağım. Tekrar arayalım onu hemen. Aradı. Bakın Fatih Caner arıyor. Balgat birinci Cadde No kırk yedi diye karşımıza getirdi. İşte paket servisinde Caller I D kullanmak paket servisindeki işlerimizi bu kadar hızlandıracak. Üzerine tıkladım. Bakın son siparişin durumu açıkmış. Henüz ödenmemiş. Sipariş verdiği ürünler bunlarmış. Onları da gördüm. Peki dedim, siparişimi almadım. Peki şimdi başka bir örnek daha yapalım. Mehmet Akyıldız az evvel bir sipariş vermişti bize hatırlıyorsanız. Tekrar arasın ve e, siparişinin nerede kaldığını sormuş olsun. Çok çok uygulanan, e, çok karşılaşılan bir e, durumdur bu da. Tekrar aradım. Mehmet Akyıldız arıyor dedi. Üzerine bastım. Bakın gördüm burada siparişini. Şimdi bu siparişin açık olduğunu ve henüz burada olduğunu gördüğüm için müşterime bilgi verebiliyorum. Paketiniz burada, şu oldu, bu oldu gibi müşteriye e, işlem yaptırabiliyorum. Eğer müşteri derse ki arkadaş oradaki kola üç taneyi beş tane yap diye, bu sefer de bunun içerisine geleceğim. Kapatacağım. Mehmet Akyıldız'ın adisyonun içerisine geleceğim. Buradaki iki tane kolanın içerisine bir iki tane daha ilave alacağım. Adisyonu kapat diyeceğim. Bu şekilde de çalışabiliyorum. Ee, paket servisinde peki bunlar bütün gün biriktiler, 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 bir şey oldular. Ee, bayağı bir işlem oldular. Ama bakın dikkat edin. Ee, buradaki paket servisindeki tüm e, adisyonlarım henüz duruyor. Şimdi ben bunu da şunu yapabilirim. Fatih Akyıldız'ın e, adisyonu dışarıya mı çıkacak? Benim buradaki uygulama yöntemim oydu. Sizin de çok işinize yarayacaktır. Adisyonun tekrar içine girip paketçiye gelip de bunu hangi paketçinin götüreceğini seçtiğim zaman Daha sonra bu paketçiden hesap alabileceğim. Bu paketçiye hesap sorabileceğim. Bu da yine bir adisyon notu olarak ekranıma gelecek, raporlarıma yansıyacak ve hangi paketçinin ne kadarlık ürün götürdüğünü, ne kadarlık iş yaptığını takibinde yapabileceğim. Şimdi az önceki tekrar konumuza geri gelelim. Bütün gün paketler çalıştı, çalıştı, çalıştı. Bunları bir şekilde almam gerekiyor. Bunları görmenin yöntemi e, paket servisinin içerisindeyken kapat dediğimiz zaman açık olan paketteki tüm e, ürünlerimizi ve siparişlerimizi, özür dilerim, siparişlerimizin tamamını görürüz. Mesela Fatih Caner'in iki dakika önce gelen siparişteki elli altı liralık borcunu tahsil etmek istiyorsak e, adisyonun içerisine gireriz. Ödeme al deriz ve normal klasik yöntemlerle, daha önceki yöntemlerle işlemimizi yapabiliriz. Örneğin yirmi altı lirasını kredi kartıyla çektirdi, kalanını da nakit ödedi gibi. Gördüğünüz gibi o artık işlemden geçmiş olur. Mehmet Akyıldız'ın ödemesini alayım. Diğer adisyonun da ödemesini alayım. Şimdi tekrar bir Caller I D'den Mehmet Akyıldız bizi aramış olsun. Farklılıklar neler olacak onu bir görelim. Evet, tekrar aradı. İşleme bastım. Bakın gördünüz mü? En son siparişi ödenmiş bir şekilde kapanmış ve son istediği siparişlerde karşımıza geliyor. Paket servisinin aslında e, Samba Pos'taki adisyon mantığından çok bir farkı yok. Ama paket servisi müşteri aramasıyla, müşterileri kendi içerisinde takip edebilmesiyle, müşterileri sınırsız bir şekilde e, içerisini istediğiniz kadar müşteri takip etmesiyle ekstra özellikler katıyor. Gördüğünüz gibi SambaPOS içerisinde paket servisi son derece basit bir şekilde kullanılıyor. Aslında e, normal adisyon işlerinden tek farkı öncesinde müşteriyi bir şekliyle kaydedebiliyor olması. Müşterinin e, müşteri bazında bu işlemleri yapıyor olması. Şimdi bütün gün bu e, çalışmalarımızı hem restoran tarafımızda masa takibi yaparak hem de paketçi tarafında e, Caller I D ile veya manuel çalışarak yaptıktan sonra oluşan raporlarımıza bir de isterseniz bakalım. E, ana menü diyorum ve gün sonu raporumuza bakacağım. Gün sonu raporumuzun içerisine baktığımız zaman şimdi bakın buradaki en büyük tarafı bu zaten. Restoranda ne kadar iş yaptığımı, paket servisinde ne kadar iş yaptığımı ayrı ayrı gösteriyor bir. Daha sonra döndüğüm zaman restoranın ödemelerinin, nakitlerinin, kredi kartlarının, yemek çeklerinin ne kadar olduğu, iptallerin, iskontoların neler olduğunu görebiliyorum. iki. Paket servisininkini ayrıca görebiliyorum. üç. Ve ondan sonra da az evvel açtığımız adisyon etiketlerini hatırlıyor musunuz? Ödeme ve paketçi diye. İşte burada da onlar geliyor karşımıza. Adisyonların içerisindeki ödeme adını verdiğimiz adisyon etiketinden kredi kartıyla bir tane, multinetle bir tane, nakit ve para üzeri isteyen bir tane bu kadar liralık, multinet bir tane bu kadar liralık görebiliyorum. Paketçiler dediğimiz zaman işte Ercan kaç paket götürmüş, Halil kaç paket götürmüş, paketçilerin toplam götürdüğü tutarlar nedir? Toplam paketçi bölü e, toplam tutar bölü paketçi gibi istatistiki verileri de buradan alabiliyorum.
Ee, burada dediğimiz gibi siz e, SambaPOS'un içerisinde Caller I D cihazlarını e, kullanmaya başladığınız zaman işletmenizin durumuna göre e, bir portlu, iki portlu veya dört portlu farklı farklı cihazlar alabilirsiniz. Bu şu demek oluyor. Aynı anda dört değişik telefondan gelen e, paket servisini birden karşılayabilirsiniz. Yani şöyle bir anda üç tane birden paket servisi önünüzde açılabilir. Bunların tamamına sırayla basarak cevap verebilirsiniz. Ee, bununla beraber buradaki cihazları Samba Mark-, e, samba market nokta com'dan temin edebileceğiniz gibi e, konuyla alakalı bize sorularınızı da sambapos nokta com üzerindeki forum bölümünden iletebilirsiniz. Şimdilik iyi günler diliyorum. İyi çalışmalar.